Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu bitirdim. Maalesef yanlışlıkla. Ve bir önceki videoyu yayınladım, merak etmeyin. Etrafta gezen küçük turuncu nokta. Hoppa. Şimdi şimdi yazan yazan konuma gideceğiz. iki yüz otuza gideceğiz. iki yüz otuz. Biraz daha hızlı. Hop. Tamam. Um, Buradan da altı yüz elliye gideceğiz. Daha ilerli, daha biraz daha yolumuz var. Nasıl bir seed olduğunu siz beraber göreceğiz. Aha. Şimdi üç, iki, bir. Şurada bir tane yarık olacak. Şurada bir yerde arkadaşlar kocaman bir yarık olacak. Evet. Tamam. Arkadaşlar öyle iyi bir seed ki size içindeki şeyleri göstereceğim. Yok yok burada arkadaşlar resmen. Hop. Gizleyici modundan göreceğiz. Bakın. Arkadaşlar. Bakın. Burada bir sürü şeyler var. İçine girmiş var. Yağmacı kulesi var. Bitti mi? Bitmedi. A aşağıda bir tane Trans Chamber neydi adı unuttum. Ondan var. Görüyor musunuz? Öyle bir seed ki. Ve kocaman var. Yani böyle çok güzel bir seed. Seed'i zaten bir önceki videoda gösterdim, yanlışlıkla durdurdum. Oradan seed'i bulup oynayabilirsiniz siz de. Bir de arkadaşlar bir şey göstermeyi unuttum. Bir de burada bir tapınak var. Tapınak, bakın tapınak. Gerçekten tapınak. Tapınak. Basbayağı. Bir de yıkık portal var. Aa, demir golem.
Ben burada doğuyorum abi. Ben burada doğuyorum. Ve doğdum. Niye bloğun içinde kalmış. Çok değişik bir yerde doğdum. Minecraft'ta oluşması imkansız gibi bir yer ama imkanlı. Bu ev hiçbir şey çıkmıyor. Bu evden nasıl kurtulacağım? Dıt. Dıt. Envanterde kitaplardan yer yok. Ben çıkacağım şuradan hemen. Benim şuradan çıkmam gerek. İzleyici. Şu yarıkta gireceğim. Yarık. Küçücük kocaman yarık. Allah çıktı. Evet, iskelet. Bay bay iskelet. Hiç uğraşamam. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Aa, demirci. Kumköy demircisi. Biraz az şeyler çıktı. Nasi. Ama güzel şeyler. Şunu giy, şunu giy. Çok güzel bir yerde. Ben yukarıdaki yere pek çıkacağımı düşün, düşünmüyorum. İçinde koca yarık var. Gel lan. Kılıcım var mı? Yok, gelme abicim. Gelme, kılıç yapayım ondan sonra gel. Üç. Ay. Üç. Üç. Bana saldırmaya gelirsiz. Zombi gelsene. Önünü açayım. Önünü açayım. Bak saldıramazsın. Saldıramazsın. Saldıramaz. Hayır. Gel buraya. Gel şuraya. Öş, öş. Ay. Öl. Öl. Gel, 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 gel. Yeah. Kılıç yapayım ondan sonra geleyim, tamam mı? Çok güzel bir seed ya.
Adım arkadaşlar. Adımımız var. Adım bir. Adım bir. Barınacak bir yer bul. Adım iki. Adım iki. Uçak yap. Yok. Madene git. Maden. Adım üç. Uçak yap. Odun yok burada. Odun. Odun istiyorum ben. Kalk. Çöp istemiyorum. Çöp. Çöp sığdıracak yerim yok. Kendime biraz eşya öğreteceğim. Çöp. Bir çalışma masası. Tut, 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 tut. Ben öyle, ben intihar ediyorum. Edemiyorum. Dun, dun. İntihar. Alayım ben işte ulaşıyorum intihar. İntihar. Emre çok sert şekilde yere çarptı. Aslında o kadar sert çarpmadım. Dıt, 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 dıt. Arkadaşlar yazabiliyorsam ıı, belki yazabilirim videoda köşesine falan. Ama bilmiyorum yazabilir miyim, yazamam. Portal gun yapacağım da ben şunu nereden bulayım abicim, Ender gözünü. Sen ne anlatıyorsun bana gözünü? Try Chamber'a gideceğim. Hiç eşyam yok ama yine de gideceğim. Try Chamber. Try Chamber'a gidebilecek miyim? Arkadaşlar ben Try Chamber'a gelip gelip, gelip hemen geliyorum. Arkadaşlar buraya geldim. Yukarımı yanlışlıkla kapadım. Kapattım. Ben nasıl çıkacağım şimdi? Ben nasıl çıkacağım? Oo, kırık var.
Açıyorum. Ee, yukarıya kazayım da bir ışık olsun ya. Bir ışık olsun. Ay çok ışık oldu. Ay gözüm acıyor ışıktan. Sabah saat oyunda sabah arkadaşlar. Ama burada akşam. Sanki ışık gör. Hayat içi diye bir şey biliyor musun? Tapınak. Biliyorum abi. E, yapsana onu. Yapmayacağım. İşte böyle diyor tapınak. Hmm, yukarıya kazarsam belki ışık gelir. Işık istiyorum ben, ışık. Try Buraya gitmek istiyorum ben sadece. Hmm. Ben Try Chamber'a gideceğim abi. Hiç uğraşmayacağım. Belki şuradan, şuradan, şuradan kazarsam belki ulaşırım. Işığı bulana kadar ben Try Chamber'a gitmem. Hadi bakayım abi. Hadi bakayım. Hadi. Veya gideyim ben artık. En azından önümü görebiliyorum. Try Chamber'a zaten illa ulaşacağım. Bakalım. Ne zaman Try Chamber? Try Chamber'a ulaştım. Bir. Try Chamber. Neredesin? Try Chamber. Vız vız vız. Try Chamber. Vız vız vız. Try Chamber. Vız vız vız. Diye dolaşıyor. Bu blok bana tanıdık geldi. Çünkü tanıdıkmış. Ve ışık. Be. Sonunda geldi. Ka- Kadir. Kaç. Kaçacak yer yok. Aa! Kaç kaç. Ben ölürüm. Ölürüm değil. Çık. Bir tane şunları almak gerek. Hmm. Trial Chamber'a gitmeyeceğim. Zaten gidemiyorum. Arkadaşlar izleyici moduyla gitmiştim ya. Gitmeyeceğim. Trial Chamber vız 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 diye dolaşırım. Bir maden var mı ona bakacağım. Ama hile yine bulduk. Zaten ben maden arıyorum. Erkinlik o uyuyacağım. Bu gece boyunca uyunuyor. Ben uçak yapmak istiyorum da. O, nerede o parçalar, nerede? O parçalar nerede, nerede? O madenlere ulaşmak için aşırı büyük bir maden bulmam lazım arkadaşlar. Kocaman böyle kocaman. Ben kocaman olacak ki. Ama maden yok ki. Şurada maden var diye hatırlıyordum evimin orada. Altında maden var gibi hatırlıyordum. Ah, bulabilir miyim acaba? Ben getiremem ki. Şanslı oldum ben, şanslı. Kazıyorum. Tek bir meşale olduğu için dikkatli kullanmam.
Dümdüz aşağı kazar. <gasps> Demir. Vallahi demir. Ne şanslıyım ya, demir. Demir. O yedi dolar, güzel. Daha fazla verir misin? Oo. Allah'ım lütfen devam etsin. Hadi daha fazla. O. Ye. Hadi daha fazla. Ah be. Ama bayağı buldum. Bunlar bizi götürür. O pek götürmüyor ama şimdi dayandıracağız artık. Hmm. Güzel katman. Güzel katmanlara gel. Ben buradan şerit madenci yapabilirim. Ee, acaba kazma mı kırılıyor? Yok ya, kırılmıyor. Altın. Güzel. Bu işlere kâr yok değil yani. Plane. Platas. Berk. Engini. Netherite engine. Arkadaşlar maalesef çok kısa bir video olacak. Arkadaşlar başka videoda görüşürüz. Bay bay.